Başka bloklar ilave edilerek bugünkü durumuna gelmiştir. Bu riski ortaya çıkmasıyla beraber binalarla ilgili yaptırılan deprem analizlerinde, defaten yapılan çalışmalarda, performans testlerinde hastanemizin yataklı servislerinin olduğu üç blokun özellikle deprem performanslarının yetersiz olduğu, herhangi bir deprem meydana gelmesi durumunda yıkım tehlikesiyle, yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olduğu e, raporlarla ortaya konmuş vaziyette. üç blokta e, dokuzar kattan oluşmakta. Yataklı servisler orada bulunmakta. Hem hastalarımız, vatandaşlarımız orada yataklı servis olarak hizmet almakta, hem de personelimiz orada çalışmakta. Burada e, binaların durumu bu şekildeyken hizmete, yataklı servisler açısından hizmete devam etmek hem hastalarımızın, vatandaşlarımızın hem de orada çalışan kıymetli personelimizin can güvenliği açısından risk teşkil etmektedir. Bu riski ortaya çıkmasıyla beraber neler yapılabileceğiyle ilgili Sağlık Müdürlüğümüzün başlattığı çalışmalar, Sağlık Bakanlığımızın da koordinesinde çözüm üretme için arkadaşlarımız uzun zamandır çalışıyorlar. Mevcut hastanenin hizmetinin hiçbir şekilde aksamadan devam edeceği şekilde bir çözüme kavuşturmayı umuyoruz e, sorunu ve tüm amacımız da hastanede herhangi bir kapatma, hastanede e, verilen hizmetlerle ilgili bölgenin yoksun bırakılmasını önleyecek şekilde bir planlama yaptık. Bunu paylaşacağız sizlerle. Burada özellikle Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımıza e, bu çözüm ortaklığı için e, huzurlarınızda Kocaeli ilimiz adına, orada yaşayan vatandaşlarımız adına e, teşekkür ediyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığımız e, yerleşke içerisinde tahsis edilen bir alanda e, hızlı bir şekilde acil durum hastanesi inşa edecek. yüz yirmi yataklı bir acil durum hastanesi e, yapılacak orada. İçerisinde yüz yirmi yatakla beraber polikliniklerin ve bir hastane ihtiyacı bulunan tüm e, yerleş e, binalar, odaların olacağı bir bina inşa edecek. E, daha sonra e, biz tahliyeyi yaptıktan sonra, e, bu bina bittikten sonra da Ee, orada e, hastanemiz hizmet vermeye başlayacak ve e, deprem performansı kötü çıkan blokların yıkımıyla da Sağlık Bakanlığımız oraya yeni yatırım aldığı e, hastanemizi hızlı bir şekilde inşaatına e, başlayacak. O inşaat bittiğinde de Büyükşehir Belediye'mizin oraya kazandırdığı yüz yirmi yataklı acil durum hastanesi, daha sonra yine ilimizin çok büyük bir eksikliği olan e, yaşlı bakım merkezi olarak işletilmek üzere Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nca oradaki hizmete devam edilecek. Büyük bir yatırımı ve özveriyi gerektiren bu destekten dolayı tekrar ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Burada ana hatlarıyla söylediğimiz konularda vurgulamaya ve biraz daha konuyu açmak istiyorum. Hastanemizin şu anda acil olarak tahliye edilmesi gereken blokları A blok, B blok ve B bir blok. Yani şu anda yataklı servis hizmeti sunulan üç blok. Bunların acil olarak tahliye edilmesi gerekiyor ve bu açıklamadan sonra e, orada e, arkadaşlarımız yeni yataklı hasta e, kabulü işlemini durduracaklar. Mevcut hastalarımız da orada taburcu edildikçe birkaç gün içerisinde yeni bir hasta alımı da yapılmayacak orada ve orası tamamen boşaltılmış olacak. İlk etapta yataklı servis ihtiyacını görmek için hastane yerleşkesindeki diğer bloklardan, diğer alanlarda elli yataklı servis alanı, yataklı servis alanı oluşturulacak. Acil servisler, acil sağlık hizmetleri kesintisiz olarak devam edecek. Yoğun bakım kesintisiz olarak devam edecek. Ameliyathane ile ilgili olan kısımda da hizmet devam edecek. Poliklinik, görüntüleme, laboratuvar ve acil servis hizmetleri mevcut yerlerinde ve aynı şekilde hizmetlerini sürdürecek. Yatışı bulunan hastalarla ilgili sağlık hizmetleri öncelikli olarak dediğimiz gibi ilk oluşturulacak olan elli yataklı servislerde yine aynı yerleşke içerisinde onun yetmemesi durumunda da Kocaeli Devlet Hastanesi ve İzmit De-, S K Devlet Hastanesi'nde bu hastalarımızın yatışları sağlanacak ve hizmet almaları sağlanacaktır. Yine burada acil servis hizmetleri ve poliklinik muayene sonra, muayenesi sonrası yatışı gereken hastaların transferleri için de Derince Devlet Hastanemizde yeterli sayıda ambulans ve hasta nakil aracı sürekli olarak hazır bulundurulacaktır.
Mevcut bu tahliyesini yapacağımız üç blokta yatış, yatan hasta servislerinde görev yapan personellerimizden de hem yeni görev yerleriyle ilgili olarak hem de Kocaeli ve Kocaeli Devlet Hastanesi ile S K Devlet Hastanesi'nde ortaya çıkacak olan has, personel ihtiyacını gidermek üzere öncelikle gönüllülük esasına dayalı olarak ihtiyaç olduğu kadar bir görevlendirme yapılacak. Bu süreçte de yine sağlık hizmetlerinin sunumunu sağlanması ve risklerin bertaraf edilmesi amacıyla da arkadaşlarımız tüm tedbirleri alacaklar. Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin başkanımız da biraz sonra kendisi de açıklayacaktır. Yapacağı oradaki acil durum hastanesinin yapım sürecinin de üç dört ay sürmesini bekliyoruz. üç dört ay sonra İnşallah o bina bittiğinde Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi bugünkü hizmeti neyse aynı şekilde devam edecek. Hiçbir e, eksiklik kalmayacak. E, yatan hasta açısından, servisler açısından da e, hiçbir e, açıklık bulunmayacak orada. E, bugünkü gibi hizmetine devam edecek. Tabii asıl olan orada diğer binalarla beraber e, bir yerleşkede yeni bir hastanenin inşa edilmesi. O da e, diğer e, dediğimiz performansı düşük olan yerlerin yıkım kararları çıkıp e, yapıldığında yeniden hastane e, Sağlık Bakanlığımızın aldığı ki şu anda yatırım programında zaten ivedi bir şekilde inşaatına başlanarak kısa sürede de umuyoruz e, hizmete girecektir.
Sağlık Bakanımız e, bürokrasiye talimatlarını verdi. Bu arada Yüksel Bey ile bizim Hasan Bey e, bakanlığa defalarca gittiler. Projeler çalışıldı, gözden geçirildi. Ve son halini Sayın Cumhurbaşkanımıza geçtiğimiz günlerde bir ziyarette bulunmuştuk. Orada e, tekrar e, teyidini e, aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, Sağlık Bakanımızla e, aynı yönde kararı onaylaması neticesinde, çünkü bütçeyi biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı hazırlıyor, bakanlık bütçelerini, yatırım programları strateji bütçeden geçiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunun doğru olacağının e, talimatını verdiler ve e, böyle bir e, netice devam edecek. Özetle bir önceki resme gelirseniz, Ee, az büyütelim. Burada gördüğünüz o yatakların olduğu A, B ve B bir blokları e, yataklı hastane hizmeti şu anda durdurulacak. Bu diğer hastanelerde devam edecek. Biz şu anda oradaki resimde kırmızıyla gördüğünüz kısımda yaklaşık olarak
H. Helikopter pistinin.
helikopter pistinin olduğu kısımda e, bir acil durum e, hastanesini prefabrike olarak yaklaşık sekiz bin metrekare e, civarında olacak inşa edeceğiz. Bu arada poliklinik hizmetleri, görüntüleme hizmetleri Sayın Valimizin ifade ettiği gibi devam edecek. Hastane kapanmıyor. E, yatak hizmeti sadece üç aylığına veya dört aylığına e, diğer hastanelerimizde e, yönetilecek. Böylelikle hem şehrimiz daha güvenli bir hastane binasına kavuşmuş olacak. Bu aradaki zamanda kaynak israf edilmemiş olacak. Zaten bizim yatırım planlamamızda olan e, yaşlı bakım e, merkezimizde sonrasında bu işler bittikten sonra hastane binaları bitip kalıcı binalarda hizmet başladıktan sonra e, yaşlı bakım evi olarak o bölgede hizmete devam edeceğiz. Hazırlık çalışması yürütülüyor. E, bina yönetmeliği açısından bu binalar, şimdi şu alt taraf e, bizim yaptığımız millet bahçesinin olduğu taraf.